Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Hacısüleyman ev sahipliğinde düzenlenen 2024 Değerlendirmesi ve 2025 Öngörüleri toplantısı Antalya'da faaliyet gösteren televizyon, haber ajansları, dergiler, gazeteler ve internet sitelerinin temsilcilerinin yoğun katılımı ile gerçekleştirildi. Başkan Yusuf Hacısüleyman, toplantıda 2024 yılının ekonomik, ticari ve sektörel gelişmelerini değerlendirirken, 2025 yılına ilişkin ekonomik öngörülerini, Antalya'nın ekonomik potansiyelini artıracak yeni projeler ve işbirliği olanakları hakkında katılımcılara bilgi verdi.
Faiz ve enflasyon ilişkisi kurla da doğrudan orantılı. Bizim faizlerimizi her para politikaları kurulu toplantısında aşağıya indirebilecek seviyeye gelirsek bu ne demek? Enflasyon da aşağı inmiş demek. Bizim iyi bir ihracat rakamına, dengesine sahip olmak için enflasyon eşittir kur artışına ihtiyacımız var. Kurdaki artış ile enflasyondaki artış eşit olursa biz düzgün bütçeler yapabiliyoruz, maliyetlerimizi düzgün hesaplayabiliyoruz. Turizmde maalesef çok büyük bir sıkıntı yaşadık bu yıl. Kâr marjları çok düştü. Bunun içerisinde istihdam da var, mal ve hizmet alımı da var. Dolayısıyla turizm sektörü Antalya'da lokomotiflerden biri olduğu için burada yaşayacağımız sıkıntı tüm 55 sektörü birden etkiliyor. 2025'i de kaldırabilir miyiz? Kaldıracağız, umutluyuz. Ama bu şekilde olmamalı. Yani kur artışıyla enflasyon bu kadar açık olmamalı birbirinden. Aksi takdirde 2026'ya girerken zorluklar yaşayacağız. 2024 yılında başladığımız projelerimizi devam ettiriyoruz şu anda. Elmalı'da bir eğitim ve sağlık merkezi binası yaptık. Onun açılışını önümüzdeki aylarda yapacağız. Üyelerimize hizmet götürmek açısından Serik'te bir hizmet binası yine belediyemizle beraber yapmayı arzu ettiğimiz bir çalışma var. Kemer'de daha önce bir eğitim merkezi yapmıştık. İlçelerimize bu konularda yatırımlarımızı devam ettirmek istiyoruz. Apartman huzurunu, mahalle sakinlerini rahatsız eden, makine kullanan işyerlerimiz var. İndirme bindirme işi haliyle yaptıkları iş bakımından paketler, kartonlar kaldırımın üzerine yığılıyor. Veya dükkandaki malzemelerin hepsi kaldırıma çıkıyor. Çünkü alan küçük. Ona biz iş yeri gösterememişiz ki. İş yapmak isteyen insanı apartmanın bir yerine altına sıkıştırmışız. Dolayısıyla bunlarla ilgili bir çözüm bulalım. Ama çözüm kesinlikle bir iş yerinin hangi nitelikte ruhsat alacağı konusunda başlatılması gerekiyor. Her iş insanı gidip her yerde, her konuda bir dükkan açamamalı.
Toplantı, basın mensuplarının gündeme dair sordukları sorular ile sona erdi.